Video biraz eski olduğu için ses e, bozuklukları ve kaymaları olabilir. Anlayışınız için teşekkürler ve iyi seyirler. Selam, ben Fatih. Bu videoda size Minecraft'taki en iyi on modu derledim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. İlk modumuz Sodium artı Iris. Bu iki mod Optifine ile yapabildiğimiz shader sağlıyor. Bence oyun böyle daha güzel duruyor. Yani kim ne derse desin. İkinci modumuz Essential. İçinde kendi mağazası bile var. Ve en iyi özelliği oyundan çıkmadan skininizi değiştirebilmeniz. Ve iki premium hesap beraber sunucu kurmadan oynayabileceğiniz sayfa bile var. Üçüncü modumuz Apple Skin. Açlık barındaki bar görünmeyen açlık barını gösteriyor. Kendime açlık vereyim ve daha net görelim. Ayrıca bu mod oyundaki yiyeceklerin ne kadar açlık barı doldurduklarını da gösteriyor. Dördüncü modumuz Better Third Person. Bu mod üçüncü şahıstayken hareket etmeden etrafımızı görmemizi sağlıyor. Beşinci modumuz Replay. Çoğumuzun bildiği bir mod. Mesela şöyle bir sahne çekelim. Tamam. Şimdi de kaydediciyi durduralım. Kaydedelim ve izleyelim. Bu taraftan da kaydı editleyebiliyoruz. Yani açılar verebiliyoruz. Altıncı modumuz mod menü. Kısaca Fabric'te olmayıp Forge'da olan o mod menüyü getiriyor. Ve hızlı bir şekilde modların üstünde ayar yapabilmemizi sağlıyor.
Yedinci modumuz Shulker Box Tooltip. Bu mod shulker'ları envanterdeyken içindekilerini gösteriyor. Önce ve sonraki de böyle. Sekizinci modumuz Skin Layer. Bu mod skininizin detaylarını üç D yapıyor. Dokuzuncu modumuz Just a Night Item. Bu mod oyundaki itemların ve modla gelen item yapımlarını gösteriyor. Onuncu modumuz Zero'nun minimap'i. Bu mod oyuna bir harita ekliyor. Bu haritada canlıların yerlerini ve bazı yapıların, çoğu yapının yerlerini gösteriyor. Ayrıca haritayı istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz kendinize göre. Videoyu İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.